Gaziantep'te bir iş anında çıkan yangın faciayla neticelendi. Olayda üç kişi hayatını kaybederken otuz vatandaş da yaralandı. Yangın mahalline çok sayıda itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi.
Ambulansla bir saat gitmez mi ya? Sen git hele.
Ekipler içeride mahsur kalan vatandaşları güçlükle dışarı çıkardı. Olay yerinde incelemelerde bulunan Vali Yardımcısı Mehmet Taşdöğen yangına dair bilgi verdi.
Tekstil ağırlıklı atölyelerin bulunduğu bu iş hanımızda zemin katta saat on otuz civarlarında, nedeni henüz daha bilinmiyor. Araştırma sonucu ortaya çıkacak mutlaka. Bir yangın çıkıyor. Vatandaşlarımızın bir kısmı kendi imkanlarıyla dışarı çıkıyorlar. Bir kısmı da üst katlara çıkıyorlar. Bina dört katlı olduğu için üst katlara çıktığı zaman alt taraftan gelen dumanların etkisiyle genelde dumanla bağlı karbondioksit zehirlenmesinden şu anda bizim aldığımız bilgilere göre üç adet üç vatandaşımız eksi oluyor. Çok üzüntülüyüz. otuza yakın vatandaşımız da şu anda hastanelerde tedavi altında. yedi civarında ağır vatandaşımız var. İnşallah dua ediyoruz ki ek sayımız artmaz.